You got in my head, boy, like a song that I kept on singing all along. But the radio stopped to play long ago, long ago.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, Her Şey Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere dediğim gibi e, D I Y videosu çekiyorum. Bu D I Y videosunda ben sizlere nasıl kağıttan e, kelebek yapımını göstereceğim. E, şimdi hemen e, bunun için ne lazım malzemelere geçelim. Evet arkadaşlar, bunun için makas ve şöyle kare olması gerekiyor. Kare bir e, renkli kağıt lazım veya beyaz olabilir. Her renkte olabilir. E, e, şimdi e, bu e, makası bir kenara koyup hemen başlayalım. E, bunun e, as, burası e, yani kare olacak. Karede e, on bir santimetre bu köşeleri. Şimdi hemen başlayalım. En önce şuranı katlıyoruz. Şöyle gösterebilirsem işte bir dakika ben katlayayım. İşte bakın katlıyoruz. Sonra tekrar açıyoruz. Burasını da böyle yapıyoruz. Aynısını tekrardan yapıyoruz. Evet, yaptık. Şimdi şunu tekrar açıp bu tarafa yapıyoruz. Ama bu tarafa e, işte böyle yapıyoruz. Ben tam güzel yapayım da güzel çıksın. Şöyle. Evet. İşte böyle. Sonra tekrar açıp bir tane diğer tarafı da yapıyorsunuz. Örümcek ağı gibi. Şöyle bakayım. Hı, doğru. Tamam. Sonra e, böyle kalıyor. Şuradan hemen içeri, bir dakika yapamadım. Evet. Şöyle katladığımız taraftan içeri katlıyoruz. Şöyle. Sonra diğer tarafı yapalım. İşte böyle. İşte yapabildim. Ha. Şimdi şunu şöyle katlayalım. İkiye katlıyoruz.
Çift katladığımızda şurasını şöyle kelebek kanadı gibi eğmemiz için makas kullanıyoruz ve onu şöyle işte böyle yapıyoruz. Bakın. Gördünüz mü? Böyle. Şimdi şunları da kaldıralım. Evet. Böyle yaptığımızda yaptıktan sonra e, açıyoruz. Açtığım açtıktan sonra şurasını şöyle tam ortasına gelecek şekilde yapıyoruz. Şurasını da işte aynen bu şekilde. Bakayım. Hah, tamam. İşte böyle olacak. Ee, sonra şu alt kısmı heh, şöyle getirmemiz gerekiyor. Burada bazı işlemlerde sakatlık sakatlık diyorum ya. Şöyle e, bazen olmuyor biliyor. Yani <laughs> işte bir dakika. Şimdi şunu şöyle bastırıyorsunuz ama burada kalması gerekiyordu. Biraz daha saklatalım ve ay ben hemen bunu düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. İşte böyle kalması gerekiyor ve böyle de işte şöyle yapayım. Evet, istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Şuraya, şuraya, şuraya. İstediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Böyle kelebek oluyor. Kelebekçik. İsterseniz arkasına da bakalım. Böyle kalıyor. Burası daha korkunç görünüyor. İşte nasıl? Güzel. Evet. Böyle de videomuzun sonuna geldik. Sizi sizi şarkıyla ağırlıyorum. Hoşça kalın.
It was a one-way road for you and I.